Yıldız K G Global takımı.
Evet, maç hakkında görüşlerini alalım.
Güzel bir maç oldu. Ee, son saniyede kazandık gibi oldu biraz. Ee, arkadaşlarımı tebrik ederim. Rakip takımı da tebrik ederim. Maç içinde ufak tefek gerginlikler oluyor. Onlardan yana da bizden yana da olabiliyor. Bunlar sahada oluyor, sahada kalıyor bizden yana. Rakip takımı tebrik ederim. Ee, güzel futbol oynadılar. Aslında onlar kazanmış gibiydi. Son iki üç dakikada bir fark önde girdiler. Belki biraz defans yapsalardı maçı da bir fark önde bitirirlerdi. İkiyi bulmaya çalıştılar fark olarak. Döndü biz attık. Döndü bir daha onlar attı. Bir daha biz attık derken bir fark bize kısmet oldu. Ee, oturacak takımımız inşallah. Aslında baktığımız zaman çok yetenekli bir kadro, çok karakterli, çok kaliteli. Ee, kabiliyet olarak zaten tartışılmaz. Geçmişte de hepsi topçu, iyi topçu. Ama biraz birlikte oynamak gerekiyor. Onu da yakaladığımız zaman K G Global olarak mağlubiyet alacağımızı düşünmüyorum. Seriye başladık. Bu bir diyelim. Geriye kalıyor on iki. Playoff'la beraber on beş on altı yaparız. İnşallah. Size de teşekkür ettik çalışanlara, tüm Golden League ailesine teşekkür ettik. Eyvallah.
Biz de teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.